Arkadaşlar merhaba. Bugün bayağı yüksekteyim. Şimdi ben buraya ikizlerin bisikleti için çıktım. Burada çatı katında ikizlerin bisikleti var. Onları alacağız bugün. Artık yaz yavaş yavaş gelmeye başladı. Bu koronadan dolayı da bazı kısıtlamalar kalktı. Çocuklar da epeyden beridir istiyordu. Bizim bisikletlerimiz de çatı katında duruyor. O yüzden çıktım ve bisikletleri alacağım şimdi. Ama bu manzarayı da size göstermek istedim. Şöyle bakın, gerçekten çok güzel bir manzarası var buranın. Tabii ki bugün e, sokağa çıkma kısıtlaması var. E, Ankara biraz boş gözükebilir ama e, sonuçta ile karşı karşıyayız. Şimdi biz bisikletlerimizi çıkarttık ama bugün tamir edemeyeceğiz. Biraz tadilat görmesi lazım.
Bak anne, orada duran var.
Tekerlekleri falan. Evet, ayda çıkmış şöyle.
Duran ay.
Şimdi burada e, bisikletlerimizin tekerlekleri inik. Yağlanması lazım zincirinin. Sonra e, biraz temizlenmesi lazım. Kötü halde ama burada bir tadilat işlemi var. Arka bahçeyi birazcık tamir ediyoruz.
Ne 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 ne.
Buraya çeşme falan yaptık. O yüzden bisikletlerle sonra bisikletlerle sonra video gelecek ama e, videolar gelecek. Ama bugünlük değil. Bisikletlerin biraz tadilat görmesi lazım. O zaman bay bay yapıyoruz.
Bye bye. Bye bye.